Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G çekeceğiz. Adı neydi? Ya P U B G videosunu bir tane çekmişim. Uzunmuş. Ben bir ikincisini çekeceğim. Ama yok, video, öbür video diyor ki çok uzun. O yüzden uzun olduğu için yüklenmeniz. Bunu, bunu hızlıca çok uzun yapmam gerekiyor. Sadece bir, bir tane oynayacağım. İki tane oynadığımda bir daha aynısı olur. Arkadaşlar tabletimi şarj az lan. Tamam. Ha. Dip dip da babi. Arkadaşlar bundan sonra Momo Verisi oynayacağım. Tabii ki yüzünü çekeceğim. Arkadaşlar abone olun. Olmayı unutmayın tabii ki. Olursunuz zaten. Size güveniyorum. Hoppala bir. Dın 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 dın. Oh. Hı? Bu ne lan? <laughs> Ya oğlum bu bıyıktan istiyorum da. Ne bakıyorsun lan? Hadi oğlum. Hı? İçeride. Adam hile yapıyor lan. Oğlum nasıl yapıyorsun lan bunu? Aa, adam hile yapıyor. Takım hazır. Sanki hiç değil. Birlikte kol abi, bizi girme. Durumu katacağım. Oo, bu cat. Nereye gidelim? Pochinki'ye mi gideyim? Ya arkadaşlar buranın adı ne ya? Ben bunun adını bilmiyorum. Çok garip bir adı yazıyor. <coughs> Nereye atlayayım lan? Doğru buraya mı atlayayım? Buraya mı? Buraya mı? Buraya mı? Buraya atlıyorum. Neyse Allah'ım ben. Oğlum ben nereye atlayayım ya? Neyse buraya atlayacağım.
Video çektiğimi söyledim. Ne oluyor lan? Neyse, kapatayım bunu da. Adam at. Oğlum bir kere buraya adam atlamaz. Robot. <coughs> İnşallah ölmem. Ana robot yerinden yer olman da dümdüz olur ya. Yeri farklı olur. Hemen yelek bulmam lazım. sekiz ismi. Adam var lan. Adam gördüm. Arka sesleri geliyor. Bu adam gerçek oyuncu değil, inanmayın. Adına bak. <coughs> Oğlum ya, bu ne? Takım kar takım arkadaşını çağırma. Saints. Dövmeniz, dövmeyi. Neyse. Evet arkadaşlar. Lootum nasıl? Bakayım. Hmm. Birazcık da lootlanayım. Açayım kutuyu. Tamam, kas çıktı. Şimdilik lootum güzel. <coughs> Lootum iyi gözüküyor. Hareket yapacağım. Hop hop zıplayalım. Uhu. <coughs> Gelecek zıpır zıpır. Aha araba. Araba mı bineyim robota mı? Ya bence de adı neydi? Robota bineyim. Ana para. Para önemlidir. <coughs> Hasta oldum herhalde lan. Woohoo.
Bıdı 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 çekirge. Bıdı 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 çekirge. Sıradaki yerimiz oraya. Ee, uzun oraya. Gidemem ki be ya. Keşke oraya gittim. Ee, ben hiçbir şey yapmıyorum. Nasıl robot kendi kendine gidiyor? Lan. Oldu zannettim, neyse. Elim uyusun lan. Buggy'ye bineceğim ben. Allah, şarjım da çok az. Ne kadar şarjım bir olduğunda kapatmak zorunda kalacağım. O ah kurtardım. Ya bunun da benzini az. Tamam, buraya az kalmış. Oraya yok. Allah. Yuh. Ne oluyor lan? Araba gidiyor mu? Hayır. Gidiyor deme. Gitmiyor. Hayır. Anam şansıma bisiklet çıkarttı. Önüme çıktı. Ya ama bana ne ya, haksızlık. O zaman buradan böyle gidecektim. Burada buradan zaten buradan böyle giderdim. Ne neyse. Nereye, çantam mı dolu? Canımı basayım. Ama bunu almadım. Neyse bisikletimi alıp gideyim. Aldım. Bu arada arkadaşlar oyuna yeni özellik geldi. Gidip arabaya binince gittiğinde Ya bu bu buradan ama neyse. Allah'tan araba değil. Burada yeni özellik geldi. Araba, arabaya bindiğinde şey yapabiliyorsun. E ne diyeyim? <clears throat> Kitine kit yap basabiliyorsun ama büyük kiti yine basamıyorsun. Bunu bunu arkadaşlar bunu bunu sadece bunu basabiliyorsun. Bir de içecek. Ya arkadaşlar ben kaldıramıyorum bunu. <laughs> Böyle kaldırmaya da deniyorum da olmuyor. Oo, bizim takım gitti yerler. Olay çıktı. Lan. Ay, şarjım altı. Oy, oy kaldırıyordum. Oy! Ne yaptım gördünüz mü? Uhu! Kaldırabiliyorum. Arkadaşlar lan. Dur. Şarjım beş oldu herhalde. Yine birazcık da açayım. Hem abarttım. Arkadaşlar öldüğümde adı neydi? Bir daha doğmayacağım çünkü adı neydi? Tabletimin şarjı yetmez. Zaten adı neydi? beş olduktan sonra dörde geliyor. Aha. Ayak sesleri var. Bir kişi de var. Adam ol lan.
Oo. Keriz lootları. Arkadaşlar şarjım dört. E buradaki nerede? Az önce arkadaşlar bir olduğunda kapatacağım. Kapatayım acaba? O zaman sona geliyoruz. Evet arkadaşlar. Kapatıyoruz. Sona geliyoruz. O zaman hepinize bay bay. Bay bay.